Kozmik sinir ağının bilgisayarları insan beyinleri. İnsan beyinlerinin de ortamda yaşayan enerji virüsler varmış. Biyolojik boyutu olmayan, bakın geleceğin virüsünü tıptan 50 sene sonrası bu söyleyeceklerim. Panik atak, OKB, obsesif kaygı, duygu durum bozuklukları, depresyonlar, bipolar, şizofren, anksiyete. Bunların hepsi işgalci yazılımmış.
Yani tık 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 ellerinde bilgisayar, takip etmemiz mümkün değil.
Hocam, şimdi ben öyle şeyler
Çocukları nasıl geri alacağız? Alabilir miyiz? Kayıp mı ettik?
alacağız.
Geç mi kaldık?
Rahat olun.
Kur'an-ı Kerim insanın ikizidir. İnsan Kur'an'ın ikizidir diyen Hazreti Peygamber.